Böyle şeyleri de hep birbirini tanır. Seni bilmelerine gerek yok. Seni belki bilmezler ama arabanı bilirler.
Bu nedir biliyor musun? Çocukluktan gelen bir hastalık. Sonradan olan bir şey değil.
Hastalık var, korona var ya, maske, mesafe, temizlik. Aynen aksesuarcılık da öyle bir olay. Daha şu ana kadar ben bu işten vazgeçmiş insanları göremedim.
Anlatılanlar başka, yaşananlar başka. Yaşamadan bilemezsin.
Bu hastalık benimkisi minimum. Bunu hakkını vererek yapanlar var. Biz dedim daha hiçbir şey yapmıyoruz.
Siz o parayı nasıl veriyorsunuz? Ya vursan kırıl. Ya kırılacak ama ben ondan aldığım hazı hiçbir şey belki bana vermiyor. Ya bir görselliği var, bir ne bileyim bir zamanında bir değeri var onun. Ama insanlar bunu anlamıyorlar. Anlatamayız da zaten.
Mahalleye girdim. Yağmur var, çamur var. Halı yıkamışlar, su var. Hemen geri vitese takarım. O mahalleden geri geri çıkarım.
Arkadaşım bir tanesi kapan tekini düşürüyor. Sen hangi akıl? E beş bu o zamanın en hareketli yolu. El frenini orta şeritte çekip kapan peşine koşan şoför var. E
Biz kendi çapında arabasına deli sevdalı insanlarız.
Böyle şeyleri de